Müdürüm.
O buyurun buyurun, hoş geldin.
Aras Bey'le tanışıyorsunuz.
Evet.
Evet. Hayırdır müdürüm? Aras Bey'in sebebi ziyareti ne?
Buyurun anlatın.
Sizin yüzünüzden savcılık ayağa kalktı. Şimdi de gidip gazeteciyle konuşmuşsunuz.
Konuştuk evet. Kiminle konuşacağımızı size sormamız mı gerekiyordu?
Başkomiserim, zaten cinayet işine dört koldan girip ortalığı karıştırdınız. Buldunuz katilleri, tamam.
Kime göre tamam?
Bana göre yetmez mi?
Ne oluyor lan?
Şşt, sakin sakin.
Sen kiminle nasıl konuşuyorsun?
Müdürüm, bir şey demeyecek misiniz?
Yo. Sen gayet iyi gidiyorsun.
Üslubunu düzeltmezsen bu konuşma hiçbir yere gitmeyecek Aras Bey.
Doğru. Gitmeyecek. Zaten ben de onu söylemeye gelmiştim.
O zaman söyle ve git. Hadi.
Başkomiseriniz hakkında disiplin soruşturması açıldı. Buyurun.
Soruşturma mı? Sebep nedir?
Göreviniz olmayan bir soruşturma yürüttünüz. Ayrıca Burçak ve çetesinin cinayeti ve gazeteci Tarık Bey'in soyulmasıyla ilgili elinizde ne kadar delil varsa ilgili birime teslim edeceksiniz.
Çıkın dışarı. Çıkın.
Rıza sakin, sakin, sakin.
Sen kimden yanasın Arif?
Bakın, ben savcılık makamını temsil ediyorum. Siz beni kovamazsınız.
İlk değilsin. Son da olmayacaksın. Ama ben hep bildiğim işi bildiğim gibi yapacağım.
Bu mu son sözün?
Değil. Defol git buradan! Defol!
Son günlerim bunlar. Tadını çıkarsan iyi olur.
Hayalet görmüş gibisin. Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz? Yetkiniz yok buna. Bakın, başınız derde girecek.
Kes artık şu tehditleri Aras ya. Bitti.
Bir yanlışlık var. Durun, dinleyin bir dakika.
Yanlış sensin aslanım. Her şeyi hesapladın ama olmadı. Neden? Çünkü bir garip Hüsnü Çoban ayağına dolandı da ondan. Götür, götür.
Bırak. Bırakın beni.